Herkese merhabalar. Bugün sizleri benim için çok özel olan Akdeniz bölgesinin en güzel yerlerine götüreceğim. Şahsen bu videomu hazırlarken her bir mekanı sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyordum. Peki bu eşsiz yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Sıcak yaz rüzgarları, masmavi denizler, tarihin derinliklerinden gelen esintiler. Hepsini aynı anda yaşamak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Ancak burada durmuyorum. Çünkü bu video sadece başlangıç. Eğer hala abone değilseniz hemen abone olun ki bir sonraki videomda neler keşfedeceğimizi birlikte görelim. Şimdi Akdeniz'in büyüleyici dünyasına dalma vakti. Antalya'nın merkezinde bulunan Düden Şelaleleri Antalya'nın en güzel doğal güzelliklerinden biri. Düden Şelaleleri Düden Çayı'nın iki farklı noktada oluşturduğu şelaleler. Bunlar Üst Düden Şelalesi ve Alt Düden Şelalesi olarak adlandırılıyor. Üst Düden Şelalesi Antalya'nın on kilometre kuzeyinde Kepez ilçesinde yer alıyor. Şelale on beş metre yükseklikten dökülüyor. Şelalenin etrafında piknik alanları, kafeteryalar, restoranlar ve oyun parkları var. Şelalenin arkasında bir de mağara bulunuyor. Şelaleye giderken mağarayı da gezebilir, şelalenin arkasından manzarayı izleyebilirsiniz. Alt Düden Şelalesi Antalya'nın sekiz kilometre güneydoğusunda Lara ilçesinde yer alıyor. Şelale kırk metre yükseklikten dökülüyor. Şelale Akdeniz'e dökülmeden önce bir de kayalıkların arasından geçiyor. Buranın etrafında seyir terasları, kafeteryalar, restoranlar ve hediyelik eşya dükkanları var. Buraya giderken şelalenin güzelliğine hayran kalacaksınız. Düden şelalelerine ulaşmak için Antalya'dan otobüs veya taksilerle ulaşabilirsiniz. Düden Şelaleleri Antalya'nın en serin ve en huzurlu yerlerinden biri. Isparta'nın Eğirdir ilçesinde bulunan Yeşil Ada, Eğirdir Gölü'nün ortasında yer alan bir ada. Ada bin dokuz yüz on beş yılında Rus işgalinden kaçan Kafkas göçmenleri tarafından kurulmuş. Ada doğal güzelliği, tarihi dokusu ve kültürel zenginliği ile ünlü. Adada gezecek pek çok yer var. Mesela Hızır Bey Camii, Kafkas Kültür Evi, Kafkas Şehitliği, Eğirdir Kalesi, Eğirdir Müzesi, Eğirdir Manastırı gibi yerleri ziyaret edebilirsiniz.
Adada bisiklet kiralayabilir, yürüyüş yapabilir, balık tutabilir, yelkenliyle gezebilirsiniz. Burada yöresel lezzetlerin tadına bakabilir, el yapımı hediyelik eşyalar alabilir, pansiyonlarda konaklayabilirsiniz. Adaya ulaşmak için Isparta'dan Eğirdir'e giden otobüs veya taksileri kullanabilirsiniz. Yeşilada, Isparta'nın en güzel ve en sakin yerlerinden biri. Burdur'un Ağlasun ilçesinde bulunan ve Anadolu'nun en iyi korunmuş antik kentlerinden biri olarak kabul edilen bu arkeolojik sit alanı, milattan önce üç yüz otuz üç yılında Büyük İskender tarafından fethedilen bir Pisitya kenti olup, Roma İmparatorluğu döneminde de bölgenin başkenti olmuş. Günümüzde ise Roma ve Bizans dönemlerine ait kalıntıları görebilirsiniz. Bunlar arasında tiyatro, agora, hamam, çeşme, tapınak, sarnıç, nekropol ve heykeller sayılabilir. Sagalassos Antik Kenti aynı zamanda doğal güzellikleriyle de dikkat çekiyor. bin beş yüz bin yedi yüz metre yüksekliğindeki Toros Dağları'nın eteklerinde yer alan kent, yeşil bir vadi içinde muhteşem bir manzara sunuyor. Sagalassos Antik Kenti'ne ulaşmak için Burdur-Antalya yolu üzerinden Ağlasun ilçesine gelip buradan Sagalassos tabelalarını takip edebilirsiniz. Adana'nın merkezinde Seyhan Nehri kıyısında yer alan bu cami Türkiye'nin ikinci büyük camisi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında tamamlanan cami Selimiye Camii'nden esinlenerek Osmanlı mimarisinde inşa edilmiş. Altı minaresi, otuz iki metre çapındaki ana kubbesi, yirmi bin kişilik kapasitesi ve yirmi sekiz bin beş yüz metrekarelik alanıyla görkemli bir yapı. Caminin içi de dışı kadar etkileyici. İç mekanda otuz iki adet vitray pencere, üç buçuk ton ağırlığında avize, beş buçuk metre çapındaki mihrap, üç buçuk metre yüksekliğindeki kürsü, dört buçuk metre çapındaki şadırvan ve el yazması Kur'an-ı Kerim gibi sanat eserleri bulunuyor. Cami aynı zamanda Adana'nın simgesi haline gelmiş. Sabancı Merkez Camii'ne ulaşmak için Adana'nın her yerinden kalkan otobüs, dolmuş veya metro gibi toplu taşıma araçlarını kullanabilirsiniz.
Mersin'in Mut ilçesinde bulunan bu şelale Göksu Nehri'nin bir kolu olan Ermenek Çayı üzerinde oluşuyor. Şelale on beş metre yükseklikten dökülüyor. Buranın bulunduğu bölge birçok balık ve kuş türüne, ayrıca zengin bir bitki çeşitliliğine ev sahipliği yapıyor. Şelale çevresinde piknik yapabileceğiniz ve keyifli vakit geçirebileceğiniz alanlar fazlasıyla var. Şelaleyi gezerken doğanın sesini dinleyip fotoğraf çekilebilirsiniz. Şelalenin yakınında yöresel lezzetlerin tadına bakabileceğiniz mekanlar da bulunuyor. Şelaleye ulaşmak için Mersin Mut yolu üzerinden Ermenek ilçesine gelip buradan Yerköprü tabelalarını takip edebilirsiniz. Şelale Mersin'in en güzel doğal güzelliklerinden biri olduğunu kanıtlıyor. Kahramanmaraş'ın gözbebeği olan bu cami on bin kişilik dev bir ibadet yeri. Mercimek Tepe'nin üzerinde yükselen cami Selçuklu ve Osmanlı mimarisinin harmanı. Caminin içi ve dışı sanat eseri gibi süslü. Caminin avlusunda bir de şadırvan var. Camiye giderken namaz vakitlerine dikkat edin. Caminin ismi ikinci. Abdülhamit'ten geliyor. Caminin yapımında onun torunu da yardım etmiş. Bu cami Kahramanmaraş'ın manevi değerlerini yansıtan bir eser. Camiyi ziyaret edenler hem tarihi hem de dini bir atmosfer yaşayabilirler. Camiye ulaşmak için şehir içi dolmuş halk otobüsü veya taksileri kullanabilirsiniz. Caminin etrafında da lezzetli Maraş dondurması yiyebilirsiniz. Hatay'ın Antakya ilçesinde bulunan bu kilise Hristiyanlık tarihinin en önemli merkezlerinden biri. Kilise Antakya'nın güneydoğusundaki Habibi Neccar Dağı'nın eteklerinde bir mağara içinde yer alıyor. Kilise milattan sonra birinci yüzyılda Hristiyanlığın ilk havarilerinden olan Saint Pierre tarafından kurulmuş. Kilise aynı zamanda Hristiyanların ilk kez Hristiyan olarak adlandırıldığı yer. Burası bin dokuz yüz altmış üç yılında Papa altıncı Paulus tarafından Hristiyanlığın ilk katedrali ilan edilmiş. Kilise bin dokuz yüz doksan sekiz yılında UNESCO Dünya Mirası geçici listesine alınmış. Kiliseyi gezerken Hristiyanlığın ilk dönemlerine tanık olacaksınız. Buraya ulaşmak için Antakya merkezden kalkan minibüs veya taksileri kullanabilirsiniz.
Burdur'un Yeşilova ilçesinde bulunan bu göl Türkiye'nin en derin ve en temiz göllerinden biri. Sert su ve çok yüksek alkalin özelliğine sahip olan göl, Mars'taki Jezero kraterine benzerliği nedeniyle Türkiye'nin Maldivleri olarak adlandırılmakta. Gölün turkuaz rengi, beyaz kumlu plajları, kayalık kıyıları ve zengin bitki örtüsü göz alıcı bir güzellik oluşturuyor. Göl aynı zamanda bir doğa parkı ve birçok kuş türüne ev sahipliği yapıyor. Salda Gölü'nde yüzmenin yanı sıra kamp, piknik, bisiklet, yürüyüş gibi etkinlikler de yapabilirsiniz. Salda Gölü'ne ulaşmak için Burdur Denizli yolu üzerinden Yeşilova ilçesine gelip buradan Salda Gölü tabelalarını takip edebilirsiniz. Ali Kayası Kahramanmaraş'ın on iki Şubat ilçesinde Menzelet Baraj Gölü'nün kenarında bulunan sarp ve heybetli bir kaya. Bu kaya tarihi ve kültürel bir öneme sahip. Rivayete göre Hazreti Ali bu bölgede sefer yaparken atı Düldül'ün ayaklarını yere vurmasıyla kaya üzerinde iz bırakmış. Bu yüzden kaya Ali Kayası olarak anılmış. Ali Kayası yüz kırk sekiz metre yüksekliğinde ve kayanın üzerinde cam bir seyir terası bulunmakta. Bu terastan baraj gölünün ve çevrenin muhteşem manzarasını izleyebilirsiniz. Ayrıca kayanın etrafında kafeterya, restoran, yürüyüş yolları ve sosyal alanlar da var. Ali Kayası Kahramanmaraş'a giderseniz mutlaka görmeniz gereken bir yer. Mersin'in Erdemli ilçesinde bir vadi var. Vadide taşlara işlenmiş insan ve hayvan figürleri var. Bu figürler antik çağlardan kalma. Kim yaptı, ne anlama geliyor bilinmiyor. Ama çok ilginç görünüyorlar. Burası Mersin'in en çok ziyaret edilen yerlerinden biri. Buraya giderken vadinin güzelliğine hayran kalacaksınız. Figürleri yakından görmek için yürüyüş yapabilir veya at arabası kiralayabilirsiniz. Figürlerin arasında en dikkat çekeni bir kaya üzerinde oturan bir adam. Bu adamın vadinin koruyucusu olduğuna inanılıyor. Burada tarihin gizemlerine tanık olabilirsiniz. Antalya'nın Alanya ilçesinde bulunan bu kule şehrin sembolü olan bir yapı. Kule on üçüncü yüzyılda Selçuklu Sultanı birinci Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılmış ve denizden gelecek saldırılara karşı limanı ve tersaneyi korumak için kullanılmış. Kule sekizgen planlı ve otuz üç metre yüksekliğinde. İçinde zemin dahil beş kat var.
Kulenin üstüne çıkarak harika bir manzara eşliğinde Alanya'yı seyredebilirsiniz. Kulenin birinci katı ise Etnografya Müzesi olarak hizmet veriyor. Burada eski silahlar, el işleri ve Selçuklu dönemine ait eserler görebilirsiniz. Kızıl Kule'ye ulaşmak için Alanya merkezden yürüyerek veya dolmuşla gidebilirsiniz. Kule Alanya Limanı'nın hemen yanında bulunuyor. Kuleyi gezerken Selçuklu mimarisinin inceliklerini keşfedeceksiniz. Mersin'in Erdemli ilçesinde bulunan bu kale denizin ortasında bir adacık üzerinde duruyor. Kale on ikinci yüzyılda Ermeni Kralı birinci Leon tarafından yaptırılmış ve daha sonra Kıbrıs Krallığı tarafından ele geçirilmiş. Kale hem tarihi hem de efsanevi bir öneme sahip. Burası ünlü aşık Kerem ile Aslı'nın hikayesinin geçtiği yer olarak biliniyor. Ayrıca kalede bir ejderha yaşadığına ve kızları kaçırdığına dair bir efsane de var. Kız Kalesi'ne ulaşmak için Mersin Erdemli yolu üzerinden gidebilirsiniz. Kaleye giden tekne turları da var. Onlardan birine katılabilirsiniz. Kaleyi gezerken denizin ve tarihin büyüsüne kapılacaksınız. Antalya'nın Kaş ilçesinde bulunan bu plaj turkuaz rengi denizi ve beyaz kumuyla göz kamaştırıyor. Falezlerin arasında kalan bu plaj doğal güzelliğiyle ünlü. Buraya gelirseniz denize girmekten başka yapabileceğiniz pek bir şey yok ama zaten buna ihtiyacınız olmayacak. Plajın yakınında küçük bir çay bahçesi var. Orada oturup manzaranın tadını çıkarabilirsiniz. Kaputaş plajına ulaşmak için Kaş Kalkan yolunu kullanmalısınız. Yolun kenarında plajın tabelasını gördüğünüzde arabanızı park edip yüz seksen yedi basamaklı merdivenden inerek plaja ulaşabilirsiniz. Merdivenler biraz yorucu olabilir ama inanın buna değer. Antalya'nın en uzun ve en güzel plajlarından biri olan Konyaaltı plajı şehir merkezinin batısında yer alıyor. Plaj yedi kilometre uzunluğunda ve yetmiş metre genişliğinde. Plajın bir kısmı mavi bayraklı halk plajı olarak hizmet veriyor. Plajda şezlong ve şemsiye imkanları bulunuyor. Çevresinde konaklamak için birçok otel de var. Plajın denizi sıcak ve suyu tuzlu. Buraya gelirseniz güneşlenmenin ve yüzmenin yanı sıra çeşitli aktiviteler de yapabilirsiniz. Plajda su parkları, plaj ve havuz kulüpleri, su sporları merkezleri gibi seçenekler mevcut.
Ayrıca plajın arkasında bulunan Antalya Akvaryumunu ziyaret edebilirsiniz. Konyaaltı plajına ulaşmak için Antalya merkezden otobüs veya tramvayı kullanabilirsiniz. Plaj Antalya'nın en popüler yerlerinden biri olduğu için özellikle yaz aylarında oldukça kalabalık olabiliyor. Bu yüzden erken saatte gelmenizi tavsiye ederim. Antalya'nın Demre ilçesinde bulunan bu antik kent Likya'nın en önemli şehirlerinden biri. Antik kent kaya mezarları, tiyatro, kilise ve liman kalıntılarından oluşuyor. Antik kentin en ilgi çekici bölümü kayalara oyulmuş olan mezarlar. Bu mezarlar Likya mimarisinin en güzel örneklerini sergiliyor. Antik kentin bir diğer önemli yapısı ise Noel Baba olarak da bilinen Aziz Nikolaos'un yaşadığı ve gömüldüğü kilise. Bu kilise Hristiyanlar için kutsal bir yer olarak kabul ediliyor. Antik kenti gezerken Likya uygarlığının izlerini takip edeceksiniz. Antik kente ulaşmak için Demre ilçe merkezinden yürüyerek veya dolmuşla gidebilirsiniz. Antik kent tarihi ve kültürel bir miras olarak korunuyor. Antalya'nın Kumluca ilçesinde bulunan bu antik kent Antik Roma dönemine ait bir kent. Burası Olimpos Dağı'nın eteklerinde denize yakın bir konumda yer alıyor. Antik kent tiyatro, hamam, tapınak, nekropol, liman ve surlar gibi yapı kalıntılarından oluşuyor. Buranın en ilginç yanı ise doğal olarak yanan ve hiç sönmeyen ateşler. Bu ateşler yanartaş olarak adlandırılıyor ve antik çağda Tanrı Hephaistos'un yaşadığı yer olarak kabul ediliyor. Antik kenti gezerken doğa ile tarihin uyumunu göreceksiniz. Antik kente ulaşmak için Kumluca'dan Olimpos'a giden minibüs veya taksileri kullanabilirsiniz. Burası hem tarihi hem de doğal bir güzellik sunuyor. Antalya'nın merkezinde bulunan Kaleiçi şehrin tarihi ve turistik bir bölgesi. Kaleiçi antik çağlardan beri yerleşim yeri olarak kullanılmış. Kale içinin çevresi Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinden kalma surlarla çevrili. Kale içinde gezilecek pek çok yer var. Mesela Yivli Minare, Kesik Minare, Hıdırlık Kulesi, Hadrian Kapısı, Antalya Müzesi gibi yerleri ziyaret edebilirsiniz. Kale içinde tarihi evlerin arasında dolaşabilir, hediyelik eşya dükkanlarına bakabilir, kafelerde ve restoranlarda oturabilir, limanda yat turuna çıkabilirsiniz.
Buraya ulaşmak için Antalya'dan tramvay, otobüs veya taksileri kullanabilirsiniz. Kaleiçi Antalya'nın en renkli ve canlı yerlerinden biri. Antalya'nın Manavgat ilçesinde bulunan bu şelale Manavgat Nehri üzerinde oluşuyor. Şelale beş metre yükseklikten dökülüyor. Şelalenin bulunduğu bölge birçok balık ve kuş türüne, ayrıca zengin bir bitki çeşitliliğine ev sahipliği yapıyor. Buranın çevresinde piknik yapabileceğiniz ve keyifli vakit geçirebileceğiniz alanlar fazlasıyla var. Burayı gezerken doğanın sesini dinleyip fotoğraf çekilebilirsiniz. Şelalenin yakınında balık yiyebileceğiniz, sıcak soğuk bir şeyler içebileceğiniz mekanlar da bulunuyor. Şelaleye ulaşmak için Manavgat ilçe merkezinden minibüs veya taksileri kullanabilirsiniz. Burası Antalya'nın en güzel doğal güzelliklerinden biri olarak kendini kanıtlıyor. Adana'nın Karaisali ilçesinde bulunan bu kale yılan biçimindeki sarp kayalıkların üzerine kurulmuş. Kale on ikinci yüzyılda Haçlı Seferleri sırasında yapılmış. Burası hem savunma hem de gözetleme amaçlı kullanılmış. Kaleye giderken yılan gibi kıvrılan yolları aşmanız gerekecek. Kaleye ulaştığınızda muhteşem bir manzara sizi karşılayacak. Burası Seyhan Baraj Gölü'nün kenarında yer alıyor. Burada tarihi bir yolculuğa çıkabilir, eski surları ve kuleleri gezebilirsiniz. Kaleye ulaşmak için Adana'dan Karaisali'ye giden otobüs veya minibüsleri kullanabilirsiniz. Kaleye yakın bir yerde lezzetli Adana kebabı yiyebilirsiniz. Antalya'nın Kemer ilçesinde bulunan bu antik kent milattan önce yedinci yüzyılda Rodoslu kolonistler tarafından kurulmuş. Akdeniz'e uzanan üç limana sahip olan Faselis, tarihi boyunca Persler, Büyük İskender, Roma İmparatorluğu ve Bizans gibi birçok uygarlığın egemenliği altına girmiş. Günümüzde ise Helenistik, Roma ve Bizans dönemlerine ait kalıntıları görebilirsiniz. Bunlar arasında anıtsal giriş kapısı, ana cadde, agoralar, tiyatro, hamam, su kemerleri ve kaya mezarları sayılabilir. Faselis aynı zamanda doğal güzellikleriyle de dikkat çekiyor. Çam ormanlarıyla çevrili koylarda denize girebilir, piknik yapabilir veya yürüyüş yapabilirsiniz. Faselis Antik Kenti'ne ulaşmak için Antalya Kemer yolu üzerinden Tekirova beldesine gelip buradan Faselis tabelalarını takip edebilirsiniz.
Antalya'nın Kaş ilçesinde bulunan bu antik kent küçük bir Likya kıyı kenti olup milattan önce dördüncü yüzyıldan günümüze kadar iskan görmüş stratejik bir nokta olma özelliğini gösteriyor. Günümüzde ise Kaleköy olarak anılan bu yerleşim sadece denizden ulaşılabilen nadir köylerden biri. Simene Antik Kenti'nin kalıntıları arasında üç yüz kişilik tiyatro, tapınak, sarnıç, kaya mezarları ve heykeller sayılabilir. Ayrıca Simene Kalesi'nden Kekova ve çevresinin muhteşem manzarasını izleyebilirsiniz. Simene Antik Kenti aynı zamanda doğal güzellikleriyle de dikkat çekiyor. Kekova Adası'nın karşısında yer alan kent, turkuaz renkli denizi, batık kenti, kayalıkları ve yeşil doğasıyla büyüleyici bir güzellik sunuyor. Simene Antik Kenti'ne ulaşmak için Kaş'tan veya Demre'den kalkan tekne turlarına katılabilir veya tekne kiralayabilirsiniz. Antalya'nın Kemer ilçesinde bulunan Olimpos Teleferik, Türkiye'nin en uzun teleferik hattı. Olimpos Teleferik deniz seviyesinden iki bin üç yüz altmış beş metre yükseklikteki Tahtalı Dağı'nın zirvesine ulaşım sağlıyor. Olimpos Teleferik iki bin yedi yılında hizmete açılmış. Buraya giderken Antalya'nın muhteşem manzarasını görebilirsiniz. Teleferik yolculuğu yaklaşık on dakika sürüyor. Buraya ulaştığınızda Tahtalı Dağı'nın zirvesinde bulunan seyir terasından Akdeniz'in ve Torosların eşsiz güzelliğini izleyebilirsiniz. Buraya ulaşmak için Antalya'dan Kemer'e giden otobüs veya taksileri kullanabilirsiniz. Olimpos Teleferik Antalya'nın en heyecan verici ve unutulmaz aktivitelerinden biri ve Antalya'nın doğal güzelliklerini kuş bakışı görebileceğiniz eşsiz bir yer. Antalya'nın Serik ilçesinde bulunan Aspendos Antik Tiyatrosu Türkiye'nin en iyi korunmuş antik tiyatrolarından biri. Aspendos milattan sonra ikinci yüzyılda Roma döneminde yapılmış. Tiyatro on beş bin kişi kapasiteli. Tiyatronun mimarı Zenon adında bir Aspendoslu. Tiyatronun yapım hikayesi de çok ilginç. Rivayete göre Aspendos kralı kızını en güzel eseri yapan mimara vereceğini söyler. Zenon tiyatroyu yaparak kralın kızını kazanmaya çalışır. Ancak kral kızını vermek istemez ve Zenon'u öldürtür.
Aspendos Antik Tiyatrosu günümüzde de çeşitli etkinliklere ev sahipliği yapmakta. Tiyatroda opera, bale, konser gibi gösteriler düzenleniyor. Tiyatroya giderken akustiğini test etmek için alkışlamayı veya bağırmayı deneyebilirsiniz. Tiyatroya ulaşmak için Antalya'dan Serik'e giden otobüs veya taksileri kullanabilirsiniz. Adana'nın Karaisalı ilçesinde bulunan bu köprü Hacıkırı köyü yakınlarında Ceyhan Nehri üzerinde yer alıyor. Köprü bin dokuz yüz on iki yılında Almanlar tarafından Bağdat Demiryolu projesi kapsamında yapılmış. Burası yüz yetmiş iki metre uzunluğunda, doksan sekiz metre yüksekliğinde ve altı kemerli. Köprü hem tarihi hem de mimari bir öneme sahip. Burası aynı zamanda doğal güzellikleriyle de dikkat çekiyor. Köprü yeşil bir vadi içinde muhteşem bir manzara sunuyor. Buraya ulaşmak için Adana Karahisari yolu üzerinden Hacıkırı köyüne gelip buradan köprü tabelalarını takip edebilirsiniz. Köprü Adana'nın en görkemli ve en etkileyici yapılarından biri. Antalya'nın Manavgat ilçesinde bulunan bu antik kent Pamfilya'nın en önemli liman kenti olarak biliniyor. Milattan önce yedinci yüzyılda bir yerleşim merkezi olan Side, tarihi boyunca Lidya, Pers, Makedonya, Roma, Bizans gibi birçok uygarlığın egemenliği altına girmiş. Günümüzde ise Helenistik, Roma ve Bizans dönemlerine ait kalıntıları görebilirsiniz. Bunlar arasında anıtsal giriş kapısı, ana cadde, agoralar, tiyatro, hamam, tapınak, sarnıç, müze ve kaya mezarları sayılabilir. Antik kentin yer aldığı yarımada Akdeniz'in masmavi sularıyla çevrili. Side'de denize girebilir, güneşlenebilir, tekne turu yapabilir veya su sporları yapabilirsiniz. Side Antik Kenti'ne ulaşmak için Antalya-Alanya yolu üzerinden Manavgat ilçesine gelip buradan Side tabelalarını takip edebilirsiniz.